Başakşehir Belediyesi'nden depremzede kadınlara anlamlı destek. 8 Mart'ta onları yalnız bırakmadılar.
Açılmadı. Gel ablacığım. Gel. Teşekkür ederim. Gel. Çiçek mi?
Başakşehir Belediyesi Kadın Aktivite Merkezi 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde depremin büyük hasar verdiği Malatya'da anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Depremlerde evlerinden olan kadınlara destek olmak amacıyla Malatya Yeşilyurt'a gelen Bakmerli kadınlar çadır kentteki depremzede kadınlara kişisel bakım ve fizik tedavi hizmetleri sundu. Çeşitli hediyeler ve karanfil verdiler.
Bayağı bir zor bir dönem atlattık. İnşallah bu da geçer. Mutluyuz. Sizin de ilginize teşekkür ederiz.
Bir psikolog eşliğinde kurulan tasarım ve iyileştirme atölyesine katılan Malatyalı kadınlar resimler çizerek yaşadıklarını tuvale döktü. Bu sayede bir nebze de olsa moral buldular.
Bundan sonra artık onların daha çok moral ve motivasyona ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle de onların hoşuna gidecek, kendilerini iyi hissettirecek bir takım aktivitelerle bu hafta onlarla birlikteyiz.